Konu kim o?
Beyler pingim şu an iyi gibi.
Nereden aramışlar?
Tamam. Senin lütfen maçtan atmasın bu sefer.
O beni niye sordular?
Çık.
Oyunculuğumu falan.
Bakın yayını da açtım. Güzel oynayalım. Onun adını diyorlar. B'yi polisi sinemalarda. Neden de pingim doksan üçte?
Alo geldim beyler canım canım.
Nereye gidiyoruz belli.
Aş aşuraya atlayalım aşuraya.
Evet, tamamdır ışığım. Beyler bakın yayını da açtım.
Three three bush.
Düzgün oynayalım bence ha.
Yayın mı açtın, canlı yayın mı?
Ne?
Ha.
Amaç.
Amaç. Bilmem. Canım sıkıldı açtım.
<laughs>
Ağzımıza sıçsınlar da görse rezil olur bu.
Ne?
Sen de sen şu an yayını açmadın mı?
Evet yayındayım şu an. Oğlum sıkıntı olmaz.
Rezil olmayalım da öyle.
Yok oğlum olmayız. Biz sensiz yani taşıdık yani. Kaç kilo aldık?
Tamam.
Bir yedi kilo mi ne almışızdır?
Benim bayağı kilim vardı.
Aynen bir yedi kilo almışızdır.
Bilmiyorum artık ben sizi izlemiyorum.
Ama geçen elde bir anormallik vardı. O küçücük alanın içinde daha yeni altmış coşkuyu aldık biz.
Aynen. Neden siz yerleri atlıyoruz?
Selamun aleyküm Serkan abi, biz geldik. Ne oluyor be ya? Yalnız size bir şey söyleyeyim mi?
Neyse hadi beyler. Aynen.
Söyle.
Hadi oynayalım beyler.
Şöyle başka kimse inmedi değil mi? Ayda inmişler beyler, cici ya. Ne şöyle sağa
Hı?
Evet çok güzel.
Bilmem.
doğru atlayın, adamlar şu taraftaki evlerde.
Ha kapat.
Ben de şöyle bir sağa doğru
Ben Burak'ın yanına
Maçtayım ben.
yöneldim.
geldim. Sen de gel bize doğru.
Hı?
Ben Burak'ın yanındayım.
Ben maçtayım ama.
Hepiniz niye eve girdiniz ki beyler? Bir şey söyleyeceğim. Ciciyim ben bu arada. Adam hemen yanımda, hiçbir şeyim. Oy! Ay! Beyler mor pump. Mor taktiksel çıkardım. Tekte, tek sandıkta.
Adam geliyor.
O ağzını kırdı.
Aga adam geliyor.
Oy! yedi canla, yedi canla, beyler yedi canla. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok abi.
Benim bu... Gel basalım onlara hemen. Gel.
Beyler help me, help me.
İbrahim. İbrahim gel basalım onlara.
Help me, kaçıyorum.
Bas. İbrahim.
Beyler ölüyorum.
Ha tamamdır.
Bas.
Gel.
Onlar açıyorlar İbrahim.
Hadi bakalım.
Tamam şimdi W.
Bendeler.
Cana yardım ama.
Ben Esat'ı kur kurtaralım da Esat'ı. Ama benim pump'ım yok sıçtık ya.
Benim de yok işte.
Abi bir kişi daha düştü.
Helal.
Abi bir kişi, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. İki kişiyi düşünün, arkadaşını kaldırıyor. Koş. Koşun abi koşun.
Koşuyorum.
Hadi. Kaldırmasın arkadaşını tara. Bir canı var.
Bak.
Helal. Easy. Easy three kill yaptık beyler. Nice. Al. Mor pump'ımı alacağım senden, haberin olsun.
Oğlum yayıncı fokus.
Mor pump nerede lan?
<laughs> Yayıncı fokus.
Bana ne ya? Mor taktikalımı aldın arkadaşım.
<laughs>
Buna hırsızlık deniyor.
Evet siz en iyisi bence bana mor pump ver.
Kaldıramıyoruz mu beyler beni?
Kaldırırız kaldırırız.
İyi bakalım kaldırabiliyor musun beni? Zıbap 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 zıbap.
Ha tamam.
Çocuğa mor pump çıkmış.
Burak pump aldı kaçıyor.
Birini daha alacaktım da mermim kalmadı ya. Bayağı güzel oynadım da.
Esat pump elden gidiyor.
Ya ben o mor taktikal'ı almazsam oyundan çıkacağım bu arada, haberiniz olsun.
<laughs>
O mor taktikal buraya gelecek.
O verir verir.
Hayır.
Anlaşıldı.
Sen bana
O mor
Tactical elden gidiyor.
geleceksin, mor pump, mor taktikle alacaksın.
Gelir gelir.
Sen buraya geleceksin, mor taktikle anca.
Hadi gel.
Jump pad çıktı bu arada.
Selamun aleyküm Serkan abi. Ben geldim.
Aleykümselam Serkan.
Mat var mı Serkan abi?
Bende de çok yok ya.
Bende de çok yok.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Babacığım.
Babacım sağ ol.
Beyler sadece tabancam var. Şu mor taktikalımı bir alayım, bir yoluma bakayım.
Al
Ne diyorsunuz?
Aa bir tane daha jump pad çıktı, alın.
Ben, bence size en iyisi mor pump'ı bana verin.
Birini bizde ikimizden birine ver. Birini ikimizden birine ver.
Siz gelip alacaksınız. Ben neden geleyim?
Neydi o?
Alayım ben.
Gel bak buraya mor taktikini saldım.
O zaman. Eyvallah bura.
Oğlum bana biraz şey verin lan, benim hiç kutum yok. Ne buldunuz?
Benim de bir tek M dördüm var.
Benim hiç mermim yok. İbo gel slurp, slurp basalım.
Benim hiç pompalı mermim yok ya. Pompalı mermisi lazım bana.
Benim daha pompalım yok. Can bas bakayım onları. Bas bakayım onları.
Benim yeşil taktikim. Bekleyin bana da basın lan, niye basmıyorsun?
Seni unuttuk biz.
Ha burada slurp var, sıkıntı yok, gel gel. Kırma kırma da.
Sen bizim aramızda yoktun.
İbo gelsin slurpleri bassın.
Abi mermi var.
İbo gel.
Yani
Bak şurada slurpler var, kır kankam.
Hmm.
Ben de sana destek çıktım, gel.
Ya pump çıkmadı. Bu ne ya?
Gel.
bende yeşil pompa.
Bana versene. Yayıncı fokus.
Ha.
Nice.
Orada bak beyaz şey vardı.
Beyler bana mermi lazım.
Beyaz yüklü pump vardı. Git beyaz yüklü pump al.
Ben yüklü kullanamıyorum.
Yüklü çok kolay. Nasıl kullanamıyorum?
Mor yüklü çok güzel.
Oğlum.
Yani mor harici hiçbir yüklüyü kullanmam çünkü çok az vuruyor.
Aha.
O kadar basılı tutuyorsun. Ya çok az vuruyor dedim hani normal pampa göre hızlı şey fazla vuruyor da hani o kadar basılı tutuyoruz. Biraz daha yüksek vurmasını beklerim yani. O benim hakkım.
Hayır neden hep A R çıkıyor?
Aha al A R al.
Çünkü belki seni A R seviyordur seni. Teşekkür ederim. Belki de A R sana aşık olmuştur.
O değil de benim bir tane şey bulmam lazım.
<laughs> Eğer A R mermisi ve pump mermisi lütfen rica ediyorum ve
Daha
Bende de
sniper.
pump'ım yok.
yok ki. Bende de yok ki.
Onun pump'ının olmaması pump merminin olmaması anlamına gelmiyor.
Ama bulamadım işte.
Pump mermim vardır.
Yoktur. Ve bir pump çıksın.
Pump mermisi istiyorum.
Tartışın beyler, vardır yoktur diye.
Ben de pump istiyorum.
<laughs> Sende yok vardır. Ver ver. Vardır sende vardır.
Esat esat şey şey gelsene sen şöyle.
Efendim?
Hemen gel bakayım şöyle.
Ee, karıştırma.
Çıkar bakayım o paraları.
Oğlum burada bir yerde chest var ama.
Hı hı.
Oyda gizli geçitler.
O ne lan? Ha, bilmiyorum.
Öyle la. <laughs> Ana la.
<laughs>
O ne kız? O ne kız?
Oğlum çıka çıka mavi tabanca ama ha.
Oyda beyler beyler çabuk biriniz trambolin basın. Koşun koşun alana koşun.
Basın çabuk. Can çabuk.
Sen bas birader sen bas.
Ondan tört yapıyorum bas.
Neredesiniz lan?
Ya basmıyorum o zaman.
Can bas şunu artık.
Ya bassana abi alandan yiyeceğiz.
Oğlum basıyorsanız basın, beni bekleyin lan öteki.
Can bas.
Ya bende mat yok salak nasıl yükseleyim?
Hemen yükseltirim seni. <laughs> Hadi kır.
Yüksel. Bu arada basmam ha. Trambolin falan basmam sen basacaksın. Hayatta basmam. Alandan bile yerim umurumda değil.
Ya hadi oğlum öleceğiz, manyak mısınız ya?
Ya işte böyle bastırırlar adamı.
İstesem basmazdım.
<laughs>
Puan kaybetmemek için yaptım.
Niye basmıyorsun? E ben de ölmemek için yaptırdım.
Koku bombası var, koku bombası.
Daha pump'ım yok. Tek silahım.
Aha mor yüklü.
Mor yüklü mü? Nice. Hani istersen mor taktikal'ı sana vereyim mi bu? Mor yüklüyü bana ver. Ya da sen yüklüyü daha iyi kullanıyorsun. Sen yüklüyü kullan.
Kanka çıkmadı ki.
<laughs>
Abi şarkı söylemesen olur mu?
Sessize girdim ben beyler. Ben alandayım.
Yanımda soğuk kola var, mis gibi içiyorum.
Hadi bir pump. Ya buradan da hep A R çıkmış.
Ben de birazdan gidip alıp gelirim.
Üç, iki tane mavi A R çıkmış. Ben böyle okudum.
Olamaz mı oğlum? Mavi ara çok sık çıkıyor şu anda. Bu aralar.
Oğlum ama benim pump'ım yok. S M G mermisi olan var mı? S M G kullanıyorum onun yerine.
<laughs>
Benim de beyaz itemciğim var.
Aferin sana.
Onunu. Beyler fight var. Fight var. Fight var.
Geber lan.
Fight var. Senle benim aramda kocaman bir fight var.
Oo, sonunda bir gri taktiksel.
Nasıl ya? İnce espriler beyler. As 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 as.
Bir gri taktiksel çıktı ya.
O taktiksel gel.
Oo bebe. Oo.
Ben de taktiksel bulmuştum lan.
Oo bebe.
Yıkıl artık. Oo tamam, burada bayağı silah var.
Oo. Aldım ben, aldım aldım. Bana pump mermisi ver.
Ya abi kim şu yönetici ya? Öksürük pingim çıktı.
Benim.
Versene kanka bana.
Açarım kaçarım her şeyi yaparım.
Ben şurada bir kit basacağım.
Yöneticiliği bir versene. Aa S M G'yi alırım.
Anam. Açarım.
Kanka veriyor mu bana yöneticiliği artık?
Verdim.
Hani öküz gibi pingim var. Adamlar var.
Verdim yani.
O fedailermiş.
Hı.
Hayır hayır hayır.
Kaç!
Onlara bulaşmayın abi ya. Öküz gibi vuruyor bunlar.
Aynen, onlar bana kırak atıyorlar.
Beyler kaçın kaçın, bulaşmayın bulaşmayın.
Bulaşmayın diyor, bir de sıkıyor var ya. Çok akıllı.
Ben demiyorum ki. Ben sıkmıyorum.
Ben sıkıyorum. En azından bana loot lazım.
Geber.
Ben öldürürüm bunları, lootlarını alırım.
Beyler atlayın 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 lan atlayın lan.
İbo çık İbo, ben bunları alacağım. Yanlarına yanaş.
Oo. Oo.
Oğlum ne yaptın İbo? Üstlerinden geç demedim. Yanlarına yanaş dedim.
Dur bekle, balık tutacağım. Balık çok önemli. Lan İbo.
Oğlum A R mermim var. İyi misiniz siz?
Tamam durun durun oğlum, adam vurun.
Haydi dur. Aa, oha!
Sıkıyorlar ya. İbo tamam kaç kaç. İbo kaç.
Esat yapacağın şey.
Ne A R mermim kaldı ne pompalı, pompalı mermim.
Benim de ne canım kaldı ne bir şeyim kaldı.
Biriniz versin artık.
Uğraşmayın dedim. Uğraşmayın. Dedim oğlum yani.
Verin abi. A R mermiyle pompalı mermisi lazım bana.
Bekleyin şuradan bir İbo beklesene, şuradan bir flopper tutacağım. Oha, mor yüklü çıktı.
Versene mor yüklü. Ha.
Mor yüklüğü bana verse ben iyi kullanıyorum.
Sende var yani.
İbo iyi kullanıyor.
Sen bilirsin.
Oğlum sende yok muydu?
Hani mor yüklü kullan, hani mor yüklü pompalı hani kullanamıyordun?
Al.
Ya.
Oğlum mor.
Aa al al.
Artık da var.
Eyvallah.
Hadi. Bak. Alırsın. Aa köpek balığı. Hayır hayır hayır.
Aa köpek balığı.
Beni sal beni sal beni sal köpek balığı beni sal.
Hayır, oha!
Oğlum adam lan adam sıkıyor.
Ama benim A R mermim yok, kaybederiz. Adam çatıda. Benim A R mermim yok bu arada, hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam.
Nereden sıkıyorlar lan?
Hiçbir şey.
Gelin şu çalıda pusalım.
Oğlum pompalı mermim de yok. Verin artık şu mermiyi verin. Cimrilik yapmayın ya.
Bende mermi yok ki bakayım. Ha, on
Al.
Ne pomp?
altı tane var.
Vay dört tane bayağı fazlaymış kanka. A R dedim, S M G demedim.
Kanka istersen hiç atmasaydım.
A R.
Esas al araya attım.
A R.
doksan tane esas.
Adamsınız var ya.
Bir adamım yani, bizden başka adam yoktur.
Şimdi nerede bunlar?
Ağaca çıkın ağaca.
Hop hadi.
Ağaca çıkın da adamlar söksün.
Bende tarambolin var, sıkıntı yok yani.
Beyler biriniz bassın da kaçalım artık. Buradan çok tehlikeli.
Oğlum niye basalım?
Aynen bas kanka. Aynen basma.
Safe'deyiz zaten.
Son şey.
Oğlum adamlar hep bize
Şu aa!
Kanka, kanka o
bakıyor ya.
Aa nereden?
jumppad'i bana versene.
Nereden sıkılıyor bize? Koş koş, jump sana vermem, kusura bakma, hayır.
Kanka o jumppad'i bana versene. Oğlum ver.
Hayır, neden vereyim?
Onun törtü yapacağım ya.
Ne alaka?
Oğlum ona göre ayarlayacağım jumpad'i nereden bakacağımı.
Aha aynen, ben de yedim değil mi?
Ne için kullanacağım başka?
Şu drop'a bir gidelim.
Hem drop değil, jumppad'i bana atalım.
Oğlum tekne geliyor arkamızdan, çok güzel.
Safe safe.
O tekneye buraya gelene kadar biz ayda drop'u açtılar.
Beyler. Beyler şunun üstüne tört yapıyoruz, okey?
Eğer drop'u açtılar size bir aa çalı var, çalı, gelin gelin pusak.
Olur aslında.
<laughs> Pusuştu.
Oğlum gelin. Bunun üstüne tört yapalım.
Oğlum törtte füze atarlarsa ölürüz, gel şuraya.
Hayır oğlum.
Ya beyler birbirinize tartışmayın ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çalının içi görünen çalı mı daha önemli yoksa görünen turtle mu? Allah rızası.
Adamlar geliyor, adamlar ağzı çok.
Aa sniper deniyorlar. Aa. Ay ay ay.
Kaç.
Aa geldiler.
Anana ölüyorum.
Bak o pompalı mermisini vermeseydim bu adamı hiç vuramayacaktım. Hiç vuramadım zaten. Ah, ah, ah.
Havada öldüm.
Hesap mı gitti lan? Hanginiz öldü?
Ah. Hayır ya.
İbrahim kaç.
Kaçayım.
İbrahim kaç İbrahim.
İbrahim vur. Lan çok iyi.
Neyse tamam, altmış coşkuya aldık tamam.
Oğlum vurdum görmedim.
Tamam. Neyse ben çıkıyorum, bay bay.